Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe Rize maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Fenerbahçe eğleniyor. <laughs>
Çok beklersiniz.
Abi derbi ne oldu?
He? He?
Ya derbi.
<laughs> Arkadaşlar biz derbi stada gittik, izledik.
Evet.
50 bin Fenerbahçe'nin içerisinde.
Evet.
O videoda yayında onu da izleyebilirsiniz.
Eyvallah.
Onu söylüyoruz.
İnşallah bugünkü maçta hakem hatasız güzel bir maç olur.
Oğlum biz konuşurken Fener geliyor lan.
Yemeyin ha. He, tamam.
Ha tamam, gol olmadı.
İnşallah güzel bir maç olur. Ne diyor, skor tahmini ne olur?
Ha? Ben diyorum ki bu maç normal şartlarda Fenerbahçe yener ama bu TFF bu şeyden alıştık biz Türkiye Kupası'nda. Maç berabere uzatmaya gidecek.
Ben 3-0 Fener.
Yok amına.
3-0.
Bak Fener atarsa da 5 atar söylüyorum bak.
Arda Güler de ilk 11 başlamış. Ben diyorum ki bu maç 2-0 Fener.
Vallahi mı lan?
Bakacağız artık neler olacak.
Hayırlısı.
İnşallah hakem hatası güzel bir maç olur. Video geçmeden önce abone olun, like atın. Maça geçelim. Hadi bakalım.
Yes. Hadi bakalım.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım. Koçum ben. Rahat olun, sıkıntı yok. Ben burada. Vallahi bu Fener bu Rize'ye eğlenirse var ya burada. Ya bir taşak geçerim yemin ediyorum.
Ben burada kendimi jiletlerim artık.
Yemin ediyorum utanırsınız ha. Fener. Hadi bakalım devam. Bak hele topu uzaklaştırmasını da bilmiyor dingil herif.
O ne lan?
Bak hele lan.
Lan vur lan!
Ha
Oy! Lan ne oluyor orada lan?
<laughs> Yemin ediyorum kimse ne yaptığını bilmiyor şu an.
Fener'in karşısında takım yok ki. Rize kendine gel.
O ne lan Arda?
Allah.
Ha.
Bak şimdi harekete bak.
Aha Arda Güler geliyor.
Bak harekete bak.
Bak bak.
Harekete bak.
Ananı
Oy gol! Gol Arda'ya yazar.
ananı benimki.
Arda'ya helal olsun, başka bir şey demiyorum.
Ya Allah rızası için Jesus niye
Helal olsun.
Bak Galatasaraylıyız.
oynatmıyorsun bu çocuğu ya? Bu çocuğu niye oynatmıyorsun ya?
Helal olsun.
Galatasaraylıyız. Tamam mı?
Helal olsun.
Emre Sarı Fenerbahçeli. Şu çocuk bir şey yapınca ben sinirlenmeyen bir insanım. Şöyle söyleyeyim size. Tam böyle bir genç yetenek niye oynatırsın ya?
Ya bizim çocuğumuz abi, yarın bir gün bu çocuk milli takımda oynayacak ya.
<laughs> Fiziği yetersizmiş.
Jesus yerine Türk hoca olsaydı linç edilirdi.
Fiziği yetersizmiş.
Net söylüyorum bak.
Ya şu bilek hareketine bak, akıl işi mi abi?
Fiziği.
Adam mala dönmüş lan orada.
Nereye çıkardı topu? Altı pasın dışına. Kabak gibi bıraktı Zayt'ı.
Ya bir önceki maçta bir daha kendini belli etti.
Bir de bile isteye atıyor pas. Bilerek atıyor. Öyle yanlışlıkla falan değil.
He, başkaları gibi öylesine atmıyor değil mi?
Bak abi bak bak, kafası hep kalkık pas atarken görüyor musun?
Öylesine atmıyor.
Hiç yani topa bakmıyor çocuk.
Ya burada Arda'ya helal olsun diyorum.
O değil, o eşek kaleci o golü nasıl yedi? Üstüne geliyor geri zekalı.
Sert vurduğu içindir de belki.
Ya umurumda değildi o.
Ya.
Yani Arda'nın yaptığı iş de büyük yani.
Arda'ya helal olsun.
Helal olsun.
Benden küçük lan, vay be.
Ya yetenek işte. Böyle oyuncuları oynatacaksın abi.
Sanki böyle karambole gol olacakmış gibi ya.
Dışa çıksa gol olmaz mı?
Böyle içeriye sert yerden vur, birisinin götüne çarpar gol olur lan.
Abartma ama abi.
Arda aşağını koru oğlum. Sana gelmesin bari top. Barajda tek başına duruyor. Orta. Gol be!
Ya.
Lan Fener ne komik takımsın amına koyayım.
Fener sinirlendiniz mi? He? <laughs> Aa Fener sinirlenmiş.
Abi yemin ederim çok komiksiniz ya. Vallahi.
Neremiz komik oğlum lan?
Vallahi çok komik takımsınız lan.
Manyak mısın lan sen?
Aa Fener sinirlenmiş.
Adam duran toptan gol atıyor.
Tüh.
Abi Rize'yle oynuyorsunuz ya, ben ona şey ettim ya.
<laughs> Ya Fener gol yiyince sinirleniyor mu?
Abi normalde bunlara 4-5 tane atmakları zorundalar değil mi?
Yani tabi.
Rize yani.
Ya.
Ya 1-1.
Fener, Fener ne oldu lan?
<laughs> Bak sen gol istedin, gol geldi.
Ya. Tabi abi şimdi Emre dedi ki bize bir gol atsınlar sinirlenek dediler.
3 atıyorsak 5 atar.
Hadi bakayım sinirlenen Fener nasıl bir şey?
<laughs>
Maçın sonunda ben bu arkadaşların yüzünü göreceğim.
Ya he.
Ulan bir de elenseniz var ya ne gülerim ya.
Ay kişnerim oğlum burada ben, sen ne diyorsun
Tamam
Oğlum siz elenmediyseniz
ya?
elenmeleri zor.
biz hiç elenmeyiz.
<laughs>
Elenmeleri zor eyvallah da.
Ya.
En azından bir eğlence çıktı ya.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Ah bir tane daha atsa Rize.
Of.
Öf, Rize'yi de hiç sevmem ha. <laughs>
Vallahi ben de hiç sevmem ama aferin lan.
Lan 10 tane atın bir fazlası 11 atarız.
Ya bak.
Dakika 27. Rize 1-1 yaptı.
1-1. Lanik. <laughs> Ana Arda.
Aç lan.
Oğlum dikkat et.
Of!
Ben gol dedim vallahi. Yan fileye bir şey yaptı ya ve sürtüştü.
Vallahi var ya böyle yaladı ha.
Aferin çünkü hep böyle.
Yaladı, Mahmut abi
Tabii ya.
Zaten hep böyle de.
günün de aklı gitti.
Yok be.
Bırak ya.
Yok ya.
Of, koku da geliyor.
<laughs> Yok ya. Ha Fener geliyor.
Ha.
Lan. Lan.
Ananınki.
Lan.
Uf.
Lan!
<laughs>
Cünüp siyah. <laughs>
Gülüps ya. <laughs>
Cünüp siyah. Artık Guatsiya Muatsiya devri bitti. Cünüp siyah devri başladı baba.
Daha amına adam hafta içi 2 tane attı. Siz de var ya.
Olabilir. Rize'ye atamıyor.
Olsun.
Allah Allah.
O zaman Fener'in <laughs> cünüp sezonu başladı.
<laughs>
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-1 bitti. Valla değişik bir ilk yarı oldu. Fener atabilirdi, yiyebilirdi ama
Yok lan Fener tek kale oynuyordu da gol yolunda çok vasıfsız kalıyorlar.
diyorum ya.
Ya biraz toparlanması lazım.
Biraz eksiklik var.
Hadi bakalım.
Sonunu getiremiyor.
Bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak. Ha bari güzel bir ikinci yarı olsun. Daha yeni Ronaldo Messi rekabetini izledim.
Ya
<laughs> Bir o acaba bir bu acaba değil mi?
var ya. Bir o atıyor, bir o atıyor. Bir o atıyor, bir o atıyor. Lan ne oluyor lan bu?
Vallahi billahi. Hadi bakalım hayırlısı devam.
Bakacağız hadi bakalım.
Serbest vuruş kullanıyor Fenerbahçe. Vallahi bu dakikalarda yani ikinci yarı Fenerbahçe biraz daha baskılı başladı. Golü yememesi lazım Rize'nin. Yerse sıkıntı. Aa paslaştılar lan. Vurdurma lan.
Ananı
Onunu satayım.
Uy!
Vay babayın iki.
Abo!
Çok feci vurdu lan.
Var ya iyi vurdu ha.
Zaytsava.
Kaleci iyi yer tutmuş ama bak. Terse vursa gol lan.
Bayağı iyi vurdu.
Kaleci oraya kadar koşamaz lan.
Top böyle böyle gitti lan.
Of.
Abo!
Lan hadi yap bir şey artık.
Vallahi kontraya çıktı Fener.
Gol oldu, gol oldu.
Lan kapat.
Valencia cidden bugün abdest almamış.
Cünüp siyah.
Cidden abdestsiz. <laughs> Aferin lan. Hep böyle Valencia.
Bak, bak şuraya alır şimdi. Rize geliyor lan. Lan bir gol olsa var ya ne gülerim. Aha vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vur lan.
Vur lan. Ananı.
Ya of, şu takıma atak yaptırın ya Fener, ben sana daha ne diyeyim ya.
Lan Rize göse bana at bir tane de şurada kişneyerek gideyim ya.
Rize atarsa bu maç biter ha.
Ya sıkıldım ya. Vallahi bu nasıl bir maç? Ne oldu bu Fener abi ya?
Olur mu? Aha.
O ne lan?
Abo. Abo.
Emre sık.
Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Lan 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 kafa kafa kafa.
Valencia. Oo.
Allah
Kaleci
Aferin lan
kaleci sen.
lan.
kaleci.
Kaleci.
<laughs> Offside.
Offside'miş ya. <laughs> Kaleci.
Ulan Fener, ulan Fener burada bir elense ne gülerim var ya.
Bir an korktum vallahi.
Of.
Bir anda korktum.
Ya başıma ağrı girdi. Bu nasıl maç ya?
Dakika 75. Fener kaçırdı. Ki offside zaten.
Offside varmış.
Vurdurma anan.
Hakem ilgilenmiyor ama.
Hakem Abaro'yu perdeliyor amına koyayım. Yani bu kadar mı zarar verirler bir takıma?
Bu kadar kötü denememek lazım.
Hakeme bak. <laughs> Bir de böyle yapıyor.
Kolay uzat hele.
Bacını sikimler son böyle perdelemedi.
Vallahi Fener geliyor.
Uy!
Uy! El mi?
Penaltı.
El mi?
Allah senin belanı versin derim eline çarptıysa.
Ne eli lan?
Sokarım ha eline meline.
Bir dakika vara git.
Vardan bakacaklar.
Bakalım hele el var mı yok mu?
El var doğru ama destek kolu diye vermezler.
Eline çarpıyor ama destek kolu diye vermezler.
Yerde yatan adamı nasıl destek kolu oluyor ya?
Yere inerken oluyor ya ondan vermiyorlar.
Orta bacak değil ha abi, destek kolu. <laughs>
Ya daha önce vermediler yani öyle söyleyeyim.
Ya ben daha önce böyle
Kim Min-jae'de oldu vermediler. Bir Beşiktaş maçında Vida için verdiler. O da top kaleye gidiyordu diye verdiler.
vermezler böyle vermezler.
Aç ortanı artık.
Fener gene geliyor.
Aç ortanı.
Lan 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 lan.
Bak.
Gol!
Ya son dakika olur mu ya?
Gol! Hani cülümsiye! Cülümsiye!
Bırak ya.
Yeter ya.
Son dakika Rize'ye atan Fenerliler. <laughs>
Oğlum Rize'nin de hakkını teslim etmek lazım, adamlar nasıl kapanıyor?
Helal olsun abi.
11 kişi kapanıyor adamlar.
Yani bu kadar sevinmemen lazım senin.
Lan oğlum 89'a kadar getirdi.
<laughs>
Oğlum benim sevincim Galatasaray'la karşı karşıya gelmek kupada.
Yeme ya. Yeme ya. Offside derse ne gülerim biliyor musun?
İnşallah geliriz. Amin.
Ha offside yokmuş.
İnşallah.
İnşallah bir gün Fener'le Ziraat'te karşı karşıya geliriz. Valla Beşiktaş'ın elenmesi kötü oldu.
Offside yokmuş anasını satayım.
Derbi olsun istiyordum Ziraat'te. İyi Fener elenmiyor bari. Bir görüşelim Ziraat'te ya.
Şimdi son 16 bitti. Çeyrek final mi kaldı?
Yok.
Direkt finale göndererek Fener amına.
Yok yok.
Yarı finale geçti
<laughs>
Çeyrek finalde bu şu an çeyrek final mi?
onlar. Yarı final oynayacağız. Evet.
Yarı finalde Galatasaray eşleşmesi çok büyük ihtimal.
Yarı final değil şimdi 8, yarı finale bu çeyreğe gidiyor.
Bu çeyrek.
Şimdi bu maç bitince çeyreğe gidiyorlar.
Yok lan.
Hayır.
4 takım kalıyor. Şu an 8 takım değil mi?
Hayır. Hayır canım 16 8'e kalıyor.
Ha. Allah bilmiyorum ama Fener.
Şu an 8'e kalıyorlar işte.
Peki çeyrek finalde Galatasaray'la Fener karşılaşma ihtimali var mı?
Normalde seri torbalar ayrı, Galatasaray ayrı, Fener ayrı. Karşılaşma ihtimali var ama çeyrek finalde karma oluyor mu onu bilmiyorum.
<laughs> Yani Fener attın lan. Valencia attı. Dakika 89.
Ne oldu lan, cülüp siyahıydı.
2-1.
Ya
Aferin.
Evet.
Rize'ye attı sanki Real Madrid'e attı.
Evet arkadaşlar maç bitti. 2-1 Fener kazandı. Vallahi Fener hak etti ya.
Tebrik ederim. Fenerbahçe zaten full tek kale oynadı. Bir penaltı pozisyonu var. O da bir Twitter'dan bize bir bakacağız. Net emin olmak için. Ama bence destek golüydü. Bir daha bakacağız. Ne olur ne olmaz.
Ya daha öncesindeki pozisyonlara vermemişler zaten.
Evet.
Yani daha önce de oldu. Kim Min-jae'de oldu. Daha önce Beşiktaş'ta oldu.
Aynen.
Galatasaray'da oldu.
Hak neyse o olsun.
Ben de bir bakacağım emin olmak için. Hayırlısı diyoruz. Fenerbahçe turu atladı zaten.
Sana şeyler olsun. Artık şu Ziraat'te de bir derbi görelim ya. Fener'in
İnşallah, inşallah.
He vallahi billahi.
kazanması iyi oldu bence.
Galatasaray'la Fener karşılaşsın.
Bir intikamımızı alalım sizden.
Bakacağız.
He he ondan.
Alırsınız alırsınız. Bakacağız artık neler olacak.
<laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet.